Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minişler Sınıfta üçüncü bölüm çekiyoruz. İyi seyirler.
Kim o?
Gir. <laughs> Hadi gel menajerim.
Ne?
Geldim efendim. Yok artık. Bu ünlü moda tasarımcısı Dudu'nun kızı.
Bence bunlar Afrika'dan gelmiş bir kabilenin kızı.
<laughs> Sen nasıl ona Afrikalı dersin?
Nereli? Konyalı mı? Kıyafetlere bak. <laughs>
Yok, Kenyalı.
E, Ben de onu dedim. Kenyalı mı dedim.
Neresi olacak? Tabii ki de bu ülkeli. Min Türkiye'li. Merhaba, ben Ceylin. Ünlü moda tasarımcısı Dudu'nun kızıyım. Lütfen benimle iyi anlaşın. Benim tasarımlarıma uyun. Sizin üstünüzde tasarımlar deneyeceğim hatta ben. Lütfen karşı çıkmayın.
Arkadaşım sen niye fok balığı gibi konuşuyorsun?
<laughs> Ya istediğim gibi konuşurum. Sana ne ya? Sana mı soracağım?
Dilin gıdına mı kaçtı?
<laughs> Ya sana ne? Neyse ben hemen şuraya oturuyorum. En arkada oturuyorum ben. Hemen şuraya geçiyorum. Ha, hanımefendi lütfen sınıftan çıkın. Tamam, kapının önünde dururum ben.
Oh be. Afrika kabilesi gibi sınıf olacaktık. Ho ho ho.
Ne Afrika kabilesi ya? Bu ünlü moda tasarımcısı Dudu'nun kızı Ceylin.
Allah Allah. Ben bir modacı tanıyorum. O da Cemil İpekçi ama çocuk doğurmadı daha. <laughs>
Ya ne diyorsun? Neyse de. Neyse çocuklar, derse geçelim. Sınıfa hoş geldin çocuğum bu arada. Hoş buldum hocam.
Hoş buldu, hoş buldu.
Ay senin yüzünden hiç hoş bulmadım neredeyse. Hiç bu...
Öyle mi, öyle mi?
<laughs> Ne diyorsun sen ya? Allah'ım yarabbim.
Dönen kız, kokona.
<laughs> Ne kokonası ya, sana şimdi bir vururum uçarsın.
A- Afrika kokonası, kokonat.
<laughs> Sensin kokonat.
Önüne döner misin?
Tamam.
Aferin.
Lütfen bir daha sataşma.
Ne zaman?
Hiçbir zaman sataşma.
Tamam.
Evet çocuklar. Sınav yapmayı düşünüyordum ama dokuz tane sınav kağıdı bastırmıştım ve bir tanesini bastırması bile uzun sürdüğü için sınav bugünlük iptal oldu.
Öğretmenim.
Ne oldu çocuğum?
Şu arkadaş çıkarsa yeter o kağıt bize.
Ben mi? Ben mi?
Yok dedin.
<laughs> E dedem burada değil ki. Nasıl çıksın?
O da gelmesin zaten. Seni görse utanırdı.
<laughs> Ya tabi tabi. Asıl senin deden gelse utanır benim gibi güzel bir minişi gördüğü için.
Benim dedem üç yüz elli yaşında, benim canımı sıkma.
Ya tabi tabi ha ha. Hiçbir canlı o kadar yaşayamaz.
Biz tosbağalar yaşarız.
Gerçekten mi bilmiyordum.
Gerçekten.
Çocuklar lütfen böyle konuşmayı bırakın, evet. Dersimiz ne olsa acaba? Buldum, size sözlü yapacağım. Sözlü mü sözlüyü hiç kaldıramam. Lütfen beni tahtaya kaldırmayın hocam. O zaman adaletsizlik olur. Herkese iki soru soracağım. Ya bana ne? Sor, soru sormayın buna.
Ona beş tane sorun, o çok bilmişe benziyor.
Ya sana ne ya? Ya ne diyorsun? Ne beş tanesi ya Allah'ım ya Rabbim. Baba azıcık da şu süper kahraman.
Merhaba, ben süper kahraman kedi.
Yok sen süper kahraman değilsin. Süper kahramansın. Süper kahraman.
Yok, ben dizel kahraman kediyim.
He tamam. <laughs>
Isı ısı ısı.
Ne diyor? Issız mı?
Seni taklit ediyorum. Hi hi.
Ben ne beni mi taklit ediyor? Ben öyle bir şey demedim.
Issız ıssız diye gülüyorsun. <laughs>
Onu diyen bendim.
Sen nasıl kalktın öyle kuyruğunun üstüne?
<laughs> Bilmiyorum.
Allah'ım ben de bir deneyeceğim.
<laughs>
Wow, oluyormuş. Oo, kuyruğumun üstünde uçuyorum uçuyorum. Oo.
<laughs> Yani temas etmediğin sürece uçmuş sayılırsın ama sen temas ettin yani uçmadın.
Al uçtum.
<laughs> Çocuk valla çocuk valla uçtu, tövbe tövbe.
Buradan konuşacağımıza buradan konuşsak ya.
<laughs> Tamam. Sıranın üstüne azıcık patilerimi süreyim. Din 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 din. Yavrum ne sürüyorsun? Onlar okul malı.
Senin onlar pati mi, çikolatalı ekmek mi sürüyor? Ne sürüyor sen ya?
<laughs> Evet. Çikolatalı ekmek sürüyorum. Ne var?
Öğretmenim patisine çikolata sürmüş bu arkadaş.
<laughs> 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 Çocuğum göster patini. Eller havaya. Pat, pardon, patiler havaya.
Kolunu çek.
Temiz, tamam. Ellerini yıkamış. Ben geçiyorum yerime. Evet çocuklar. Evet çocuklar. Söz yapıyorum.
Arkamızda da bir kocaman sözlük var, Türkçe sözlüğü. <laughs> Hepimize yeter.
Aa! <laughs>
Sınıf dağıldı. Şu düştü, kaldıralım.
Evet ya.
Ha, bu düşer tabii. Düşer tabii, bu kokonanın parfümünden, kokusundan düşmüştür o.
<laughs> Yavrum ne diyorsun? Ah.
Öğretmen bile bayıldı kokudan.
Yok çocuğum. Yok çocuğum. Sırada aldım.
İyi misiniz öğretmenim?
İyiyim evladım.
Ben de iyiyim.
Sen düşmedin ki. Ne soruyor?
Sadece ben iyiyim dedim.
Neyse. Sözlü yapıyorum. Kalk çocuğum.
Kim?
<laughs> Düştüm.
Öğretmen masanın altına gitti.
<laughs> Sen gel.
Zaten ayaktayım. <laughs>
Çünkü oturacak bir yer yok.
Ben oturuyormuşum. Kokona ayaktaymış. Arkamdaki tosbağa ayakta.
Ya sen onun nasıl, hangi cüretle kokona dersin? O ünlü moda tasarımcısı Dudu'nun kızı.
Ünlü moda tasarımcısı Dudu'nun kızı Budu. Sen ayakta mısın? Bakayım. Bu ayakta. Bu, bu da ayakta.
Ben, ben de ayaktayım.
O da ayakta.
Sadece sen oturuyorsun koskoca sınıfta.
Ben de kafamı sokarsam kaybolurum kabuğuma.
<laughs> Sen o, sen o zaman kamufle olmuş olursun. Da şimdi.
Allah'ım. Sen çok iyi fen bilgin çok iyi galiba senin fen bilgin.
Dudu, Dudu diyorum ya. Ceylin, küpelerimiz nasıl?
Oo, tam bir kokoş.
Hmm, ne kokuşu ya. Son moda küpeleri var kızların.
Kokoş küpesi.
Nasıl kokuş diyorsunuz?
Oo, aman Allah'ım.
Küpe, küpeleriniz çok güzel.
Kaç aldın ha?
Kaça aldınız?
Hmm. Kaç aldınız? Teneke mi gümüş mü? <laughs>
O, bunlar özel boya, özel parlak boyanmış inci.
Madem inci niye boyattın? <laughs>
Ee, biz bunları biz bunların çi, bir çiftini beş yüz liraya aldık.
Tosba arkadaş haklı, ben ona katılıyorum.
Evet, toplam bin lira.
Sen de arkadaşım önüne döner misin?
Tamam. İstersem dönerim, istersem dönmem de.
Hı. Kafam karışıyor da sınıfın önü arkası neresi diye. Hı.
Anlatın öğretmenim.
Neyse çocuğum, hadi kalk tahtaya, söz yapıyorum. Ah.
Kalktım tahtaya. Oo tahta.
<laughs>
Her yer tahta. Ah, tahta bura mı öğretmenim?
Hayır hayır. <laughs> Yani şöyle dur. Soru soracağım sana.
Ha.
Evet çocuğum. Karadeniz'in bitki örtüsü nedir? O...
Bitki örtüsü.
Hı.
<laughs> Karalahana. <laughs>
<laughs> Karalanaymış. Kopya öyle geldi.
Ne kopyası?
Ben gidiyorum, tamam, beş aldım biliyorum.
<clears throat> Sıfır aldın çocuğum.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Ne oldu?
Son beş saniye.
Beş, dört, üç, iki, bir. Bir. <laughs> Evet çocuklar, şimdi ders.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolar daha güzel olacak.
Saçlarım nasıl?
Erva hep beni yorgun yorgun yakalayıp zorla video çektiriyor.
<laughs> Saçlarım nasıl?
Öbür videolar daha güzel olacak. Hoşçakalın. Çok güzel, çok güzel.
Saçlarım nasıl?